Neden bu yaşamda olduğunuzu hiç düşündünüz mü? Ama gerçekten düşündünüz mü? İşte iyi bir ebeveyn olmak için mi? Anne baba olmak için mi? İyi bir evlat olmak için mi? Ya da iyi bir çalışan olmak için mi? İyi bir sevgili olmak için mi? Ne için bu hayatta olduğunuzu hiç düşündünüz mü? Ya da düşünüyor musunuz? Veya bu arayışa giriyor musunuz? Pek çoğumuz girmiyoruz, biliyor musunuz? Gün ne getirirse ya da hayat ne getirirse aslında onun peşine kapılıp kendimizi unutarak son sürat koşuyoruz. Kendimizi unutarak, evet. Çünkü günlük rutinlere daldığımızda kendimizden uzaklaştığımızı görüyoruz. Bunu anca işte ne bileyim bir spiritüel eğitim alırsanız, bir seans alırsanız ya da ibadet ederken fark ediyorsunuz. Kendimden uzaklaşmışım hissine kapılıyorsunuz. Bu video sizi bu konuda uyaran bir video olsun. Lütfen neden bu yaşamda olduğunuzu, yaratıcının her tüm yaratılanlar gibi en büyük lütuflarından biri olduğunuzu hiç unutmayın ve lütfen özünüzü bulmaya çalışıp yaşam özünüz neyi gerektiriyorsa ona göre yaşamaya gayret edin. Olur mu? Ha, bunu bulamıyorsanız destek alabilirsiniz. Örneğin kader matrisi danışmanlığı eğitimi veya numeroloji veya başka bir alan. Ama lütfen en azından bu yola girmeye niyet edin.